Sevgili seyirciler, bu yıl 8.si düzenlenen Alanya Turizm ve Sanat Şenliği'nde sunuculuk yapan Radyo D yayın yönetmeni ve program yapımcısı Sema Eryiğit şu an stüdyo konuğumuz. Başarılı radyocu Sarı Şeker lakaplı Sema Eryiğit'le radyoculuk hayatını, Alanya Turizm ve Sanat Şenliği izlenimleri üzerine sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum çağırdığınız için, sağ olun.
Sarı Şeker Sema'yı sıkı radyo dinleyicileri, özellikle Radyo D dinleyicileri zaten çok yakından biliyorlar, tanıyorlar.
Hı hı.
Ben Sarı Şeker Sema'ya gelmeden önce Sema Eryiğit'e dönmek istiyorum.
Evet.
Sema Eryiğit kimdir?
Kimdir? Aslında daha çok tabii radyocu kimliğimle tanıyorsunuz ama ben de turizm işletmeciliği mezunuyum İstanbul Üniversitesi'nden. Fakat lise yıllarında ben de radyocu olmaya karar vermiştim. Hakan Gündüz'ü dinleyerek karar vermiştim o dönem. Üniversitede biliyorsunuz bizde biraz kumar gibidir üniversite <laughs> sınavları. Çok küçük bir farklı iletişim fakültesine kaçırdım.
Maalesef.
Turizm okudum. Fakat yani bu yine de azmimden bir şey kaybettirmedi.
Hı hı.
Ve üniversitedeyken yerel bir radyoda çalışmaya başladım İstanbul'da. Ondan sonra da devamı geldi zaten ve bir gün Hakan Gündüz'ün kapısını çaldım. Dedim ki ben bu işi sizden öğrenmek istiyorum. Hocamdır yani benim. Ve onun yanında bir dönem stajyerlik yaptım. Şu anda onunla beraber aynı radyoda çalışıyor olmaktan tabii çok mutluluk duyuyorum.
Evet.
Onun sayesinde başladım diyebilirim. Yaklaşık 12 yıl falan oldu ben başlayalı bu işe. Evet, 12 yıldır medya içerisindeyim.
Oldukça uzun.
Aynı zamanda tabii televizyon işlerim de var.
Sarı Şeker ismi nereden geldi?
Bir dönem Radyo Viva'da çalışıyordum. O zaman yeni kurulduğu dönemde Show TV'de Ece Erken'in programı vardı. Sabah programları hatırlarsınız belki.
Hı hı.
Aynı binadaydık biz, aynı grubun içerisindeydik. Ece de beni arada bir yayına çıkarırdı. Kolumdan çeker, makyaj odasında falan görür böyle. Beni yayına alırdı. Orada gören dinleyicilerim bana o dönem mail ve fax göndermeye başladılar. İşte gerçekten sarı şekersin, seni gördük, işte sarı şekerimizsin gibi şeyler yazmaya başladılar. Ben de tam o sırada programa isim arıyordum. Baktım ki işte fakslarda, maillerde böyle çok sık sarı şeker yazmaya başladılar. İyi dedim, bundan sonra Sarı Şeker olsun programın adı. Bu söylediğimde 99 yılında falan. O zamandan beri Sarı Şeker adıyla yapıyorum.
Evet. Peki neden radyoculuk dersem ben size? Neden başka bir meslek değil de radyoculuk?
Galiba biraz geveze olduğum için <laughs> iyi ki de bu işi seçmişim. Yoksa başka bir iş yerinde çalışıyor olsaydım arkadaşlarım biraz benden çekerlerdi. <laughs> Çok konuşurdum herhalde.
<laughs>
O yüzden yani tamamen böyle içten gelen bir şey diyebilirim. O büyüyü ben Radyo başında dinlerken fark ettim kendimde. Ben de şey yapardım işte kasete, o dönem tabii kasetler vardı.
Hı hı.
Kasette sesimi kaydeder, sanki radyo programı yapıyormuş gibi yapardım evde. Bu, tabii lisede okudum. Amasya'da okudum ben liseyi. Babam emekli polistir benim, o dönem orada görev yapıyordu.
Hı hı.
O zaman mesela işte karar vermiştim yani ben radyocu olacağım. Evet, Hakan Gündüz dinliyorum. Ben de bir gün orada olacağım diye karar verdim ve yani neden bilmiyorum ama işte içimden bir şeyler beni oraya sürükledi.
Hı hı. İyi ki de sürüklemiş. Ben çünkü yanımdasınız ve habere konuksunuz diye söylemiyorum.
Yani ben de memnunum.
Özellikle Radyo D dinleyicisiyimdir ve sizin programınızı da çok yakından takip edenlerden birisiyim.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki radyoculuğun zorlukları nelerdir?
Zorlukları şu, yani mikrofonu açtığınız zaman bizim de bir aslında normal bir hayatımız var. Biz de sinirleniyoruz, üzülüyoruz, kızıyoruz, zor anlar belki yaşayabiliyoruz. Ama mikrofonu açtığımız zaman onu dışarıya yansıtmamamız gerekiyor. Tiyatrocular da böyledir bilirsiniz, hani her şekilde perde açılmak zorundadır gibi.
Hı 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 hı. Bizim meslekte de aynı şekilde.
Evet, aynı şekilde televizyon da öyledir. Yani sonuçta gösteriyle alakalı bir şey diyebiliriz belki, gösteri sanatları diyebiliriz hepsine.
Hı hı.
Hepsini kapsasın diye. O yüzden zorlukları işte bunu dışarıya yansıtmamanız gerekiyor. Zaten insanlar yeterince sıkıntı çekiyorlar. Hele bizim ülkemizde yaşamak çok kolay değil. O yüzden onlara belki daha umut dolu şeyler vaat etmek gerekiyor. Yani bir şekilde o stüdyoya girdiğiniz zaman, tabii onu radyocu olanlar iyi bilir. Her şeyi dışarıda bırakıp kapıyı kapatıyorsunuz. Hiçbir şey olmamış gibi davranmanız gerekiyor. Tabii belki insanlara zor gelen şeyler, işte mikrofon başında heyecanlanmıyor musunuz gibi. Onlar tabii bizim için artık çok doğal şeyler oldu. Yani benim için radyo programı yapmak yemek yemekle aynı. Yani nasıl ki işte sabah uyanınca kahvaltı ediyorsam, öğle saatinde yemek yiyorsam radyo programı da yapmak zorundayım. O benim gıdam gibi bir şey yani. İçten gelen bir şey, evet.
Evet. Peki radyoculuğu birkaç kelimeyle tarif etmenizi istesem ben size ne dersiniz?
Öncelikle adrenalin, çünkü her an zamanla yarışıyoruz <laughs> kesinlikle. Heyecan mutlaka var. Sıcaklık diyebilirim. Doğallık, ben kendim için de söylüyorum. Hani benim çok özel bir şey yapmıyorum belki radyo programında ama hani en büyük farkım doğallığım diyebilirim. Hani neysem aynı şekilde mikrofon başında da onu anlatıyorum.
Hı hı.
Doğallık diyebilirim. Başka ne söyleyeyim radyoculukla ilgili? Aklıma bir şey gelmiyor şu anda.
Sesiniz önemli.
<laughs> Tabii.
Radyoda ses çok önemli. Bizim mesleğimizde de önemli gerçi ama sesinizi korumak için sesinize zeval gelmesin. Neler yapıyorsunuz?
Çok özel bir formülü yok ama şeye dikkat ederim. Çok soğuk şeyler içmemeye. Bizim su, ben onu hep söylüyorum, radyocu suyu diye bir şey var bizde.
<laughs>
Evet, yani çok soğuk su hiçbir zaman içmeyiz mesela. Mutlaka içine sıcak su katarız. Ondan sonra hani böyle maçlara ya da konserlere eğer gidersem dikkat etmeye çalışıyorum tabii. Ertesi gün yayına <laughs> çıkacaksak orada fazla bağırıp da kısık bir sesle çıkmamak için. Bazen ama elimizde olmadan tabii biliyorsunuz hani enfeksiyon, ortada mikrobik bir şeyler dolaşıyor filan. İster istemez hastalandığımız oluyor. 40 yılda bir öyle bir şey <laughs> başımıza gelirse de tabii ilaçlara sarılıyoruz.
Peki dinleyici radyodan ne bekliyor?
Az önce söylediğim gibi biraz umut dolu bir şeyler duymak istiyor galiba. En çok tabii şarkı istiyorlar, onu <laughs> itiraf edeyim. Sürekli yani neyden bahsediyorsak bahsedelim mutlaka şarkı istekleri gelir. Aslında sanıyorum arkadaş gibi görüyorlar. Ben de tabii düşünüyorum, benim için de öyle. Ben de evde yalnız kaldığım zaman ya da işte sabah uyandığım zaman ben de radyoyu açarım hemen. Çünkü insan hani hazırlanırken falan sanki yanında birisi varmış gibi hissediyor. O yüzden böyle bir dost sıcaklığı bekliyorlar sanıyorum öyle.
Evet. Peki radyocu olmak isteyen gençlere ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Eğer iletişim fakültesi okurlarsa bu güzel bir artı olabilir onlar için. Ama bu meslek için şart değil. Çünkü radyoculukta tabii mikserlerimizi kendimiz kullanıyoruz ama hani çok büyük teknik bir şey bilmelerine gerek yok.
Hı hı.
Bir kere istemek başarmanın yarısıdır derler. Eğer öyle bir istekleri varsa vazgeçmesinler. Çünkü ben de söylediğim gibi hani ben lisede okurken Amasya'daydım. İşte Hakan Gündüz'ü dinliyordum ve hani çok kilometrelerce uzaktan dinlerdim onu.
Hı hı.
Ama şimdi onunla beraber aynı radyoda çalışıyorum. Bu çok güzel bir şey. O yüzden hani isteyerek mutlaka yapabilirler. İşte ne yapmaları lazım? Şu saatte birazcık zor aslında yeniden başlamak ama başlamalarını da istiyorum çünkü ben bakıyorum şimdi benim akranlarım olan radyocu arkadaşlarım arasında peşimizden gelen yeni bir nesil şu anda yok. Çok adını duyurmuş olan.
Hı hı.
İstiyorum ki yeni birileri de gelsin çünkü biz yaşlanacağız sonra. <laughs> Yani yaşlı sarı şeker olduğum zaman bir genç <laughs> birisi.
Ama işte şansınız şöyle, siz görünmüyorsunuz.
Evet, görünmüyoruz.
Sadece sesiniz ön planda.
Yani gerçi benim televizyon işim var, görünüyorum ama. <laughs>
<laughs> Sesiniz bozulmadığı sürece radyoculuğa devam edebileceksiniz.
Evet. Sanıyorum edeceğim çünkü aslında bu, yani mesela Amerika'da çok yaşlı radyocular da var. Tabii ki isterim yani öyle olmayı mutlaka ki. Bu tempoda olmaz belki ama yapmak isterim. Yani İstanbul'da da
Peki Türkiye'deki radyoculuğu nasıl buluyorsunuz?
şimdi özel radyolar açıldıktan sonra biraz daha halka yaklaştı diye düşünüyorum. TRT Tarzı biliyorsunuz.
Hı hı.
Hala aynı şekilde devam ediyorlar. İşte spikerler teknik bir şey kullanmazlar. İşte cam mekan vardır, arkada teknik ekip vardır gibi böyle bir durum söz konusu.
Evet. Hı hı.
Tabii onlara da bir şey söyleyemeyiz çünkü Türkiye'nin her yerine ulaşan bir radyo TRT ve zamanında da insanlara hep dost olmuş, can yoldaşı olmuş. O yüzden hani onlara da bir şey söylemiyorum ama şu anda tüketim toplumundayız ya, hani pop müzik nasıl çok revaçtaysa tüketim toplumundayız ya, böyle daha şey istiyorlar.
Hı hı.
Günlük yaşadıkları için, yani herkes, yani bütün vatandaşlarımız için söylüyorum, günlük yaşadıkları için biraz daha böyle kendilerine yakın olsun, ondan sonra genç, daha çok böyle gençler olsun. Ama Türkçe'de tabii güzel konuşulsun, onu ben de istiyorum. Bazen ben de rahatsız oluyorum.
Evet.
Kötü Türkçe konuşulduğunu <laughs> duyduğum zaman oluyorum. Hani belki TRT kadar sıkı bir eğitimden geçmeseler bile güzel Türkçe konuşulmasının tabii taraftarıyım her zaman.
Evet. Peki olumlu eleştirilerin yanında size olumsuz eleştiriler de geliyordur. Böyle durumlarda, böyle anlarda ne hissediyorsunuz?
Eleştiri tabii kimse istemez kötü <laughs> eleştiri, yani itiraf edeyim, kimse istemez.
Ama her zaman da eleştiriye açığız deriz.
Evet, açığız yok, biz toplum olarak çok açık değiliz aslında.
<laughs> Değil miyiz?
Ben zannetmiyorum çok açık olduğumuzu ama ilk başta tepki göstersek de yine de bir oturup düşünmek lazım. Bu insan neden böyle söyledi diye. Eğer haklıysa, haklı olduğu yanlış taraflarımız varsa tabii düzeltmeliyiz. Yani çok şükür öyle çok kötü bir şey gelmedi başıma ama biz de genelde hani istedikleri şarkıyı çalmazsak tepki göster. Ya işte niye şarkımızı çalmadınız falan diyebilirler. Ama onun dışında çok büyük bir tepki gelmedi. Ama gelirse de herkes memnun etmek çok mümkün değil. Yani o bir gerçek.
Değil, evet.
Şimdi bir şarkı yaparsınız, hani daha kolay anlaşılır diye öyle söylüyorum. Bir şarkı yaparsınız, belki 100 kişi beğenir ama bir kişi beğenmeyebilir. Ne biçim şarkı kardeşim bu diyebilir. Yani bu çok doğal, herkesi memnun edemezsiniz. O yüzden çok seçenekleri var. Hele ki İstanbul için söylüyorum, o kadar çok radyo var ki başka bir radyoda dinleyebilirler.
Hı hı.
Ama bazen tabii şey oluyor, bahsettiğimiz şeylerden işte hoşnut olmayıp da mail atanlar falan olabiliyor tabii.
Peki yayın esnasında başınızdan geçen ilginç bir anınız var mı?
Olabiliyor.
İzleyicilerimizle paylaşabileceğiniz, aklınıza gelen.
<laughs> İlginç bir dil sürçmeleri falan oluyor. Burada anlatamayacağım bir şey <laughs> olmuş.
Ben <laughs> Hakan Gündüz'ü dinlediğim için biliyorum hangi dil sürçmeleri yaptığınızı açıkçası. <laughs> Peki biraz önce <laughs> anlattığı anlar oluyor.
Beni mi anlatıyor? <laughs> Hakan Gündüz benim araba park etmemle çok dalga geçer. <laughs> Onu biliyorum sürekli. Bir de bana şey der, bazen ben onunla aynı saatte çıkarsak hadi peş peşe gidelim, konvoy gidelim. Bana şey diyor, ben seninle konvoy yapmam, 40'la gidiyorsun <laughs> diye.
O yüzden.
Hatta dediği şeylerden bir tanesi de makyajsız geldiğiniz, aslında çok şey değiller. Makyajsız hallerini görseniz nasıllar falan gibilerinden espriler de yapar.
Ama şöyle, şimdi Hakan çok erken saatte program yapıyor.
Çok rahatsızsınız. O konuda çok şanslısınız. Evet.
Biz bazen mesela makyajsız gelsek de sonra hemen gidip makyaj yapıyoruz.
Evet, ondan bahsediyor.
O esnada o çıkıyor.
<laughs>
<laughs> O yüzden erken saatte görebiliyor makyajsız hallerimizi.
Evet. Az önce dediniz ekranda da görünüyorum.
Hı hı.
Televizyon programınız mı var? Ben mi bilmiyorum.
Evet, var.
Cahilliğime bağışlayın.
Bir BJK TV'ye program yapıyorum. Beşiktaşlıyım da aynı zamanda, <laughs> onu da söyleyeyim. BJK TV'de hem ünlülerle röportaj yaptığımız bir Beşiktaş isminde bir programım var. Sport Aktif diye bir programım var.
Hı hı.
Bir de yaz döneminde şimdi tatile girdi ama Taraftar TV diye bir program sunuyordum. Bir de çok yeni başladı. Star TV'de Sigortacı diye sigorta sektörüyle ilgili çok da bilgilendirici bir program sunmaya başladım.
Evet. Peki
Yani ona da el attım. <laughs> Daha önceden de var tabii, yine televizyonda çalışmıştım, evet.
devamı da gelecek o zaman.
İnşallah.
Sizi hem televizyon hem radyo görmeye ve dinlemeye devam edeceğiz.
İnşallah. Ya aslında tabii televizyon yöneticileri daha çok mankenleri tercih ediyorlar ama <laughs> keşke...
<laughs> Şunu belirtmek isterim, manken gibi bayansınız. <laughs>
Sağ olun, çok <laughs> teşekkür ederim. Yine de daha çok hani popüler insanları çıkarmayı tercih ediyorlar. Aslında o kadar çok yetenekli radyocu arkadaşım var ki ve çok da güzel arkadaşlarım da var.
Evet.
Yani yapabilecek, ekrana çıkabilecek insanlar. Ama bu tercih tabii, bir şey diyemiyoruz artık onlara. Yine de ben radyoda çok mutluyum. Yani hiç televizyona çıkmasam da çok seviyorum radyoyu.
Evet. 12 yıl oldu dediniz. 12 yıl önceki radyoculuk mu, günümüz radyoculuğu mu?
Ben başladığımda kasetle yayın yapıyorduk. <laughs> O yüzden tabii ki günümüz radyocu. Ama şöyle, şimdi kaseti ayarlamak, şarkı ayarlamak daha zor. Ben ilk CD'li radyoya geçtiğim zaman bana uzay üssü gibi gelmişti orası. Şu anda CD bile yok, dijital yayın yapıyoruz. Tamamen otomasyon programımız var. Oradan yapıyoruz yayınımızı. Hani hiç CD bile stüdyoda bulunmuyor yani. O derece her şey artık otomasyon olmuş. Bizim için kolay.
Yakında yöneticiler, spikerlere, sunuculara ihtiyaç yok demez umarım.
Evet.
<laughs>
Diyemiyorlar. Aslında şöyle bir şey var. Farkındaysanız radyo televizyondan daha eski bir mecra ama hiçbir zaman popülerliğini kaybetmiyor.
Hı hı.
Çünkü Allah korusun bir deprem olsa televizyon çalışmaz ama radyolar çalışır her zaman.
Radyo çalışır. Evet.
İnsanlar İstanbul'un o 99 depreminde hep bilgileri radyodan aldılar. Çünkü arabalarını, radyolarını çalıştırabiliyorlardı ya da pilli bir radyo çalıştırabiliyorlardı elektrik kesilse bile.
Hı hı.
Ve evet, belki hani jukebox gibi sürekli müzik çalabilirler ama insanlar radyodan sıcaklık duymak istiyorlar. Siz de söylediğiniz bir radyo dinleyicisisiniz.
Hı hı.
Bir dost sesi duymak istiyorlar. Sürekli işte açtıkları saatte belki benim orada olduğumu ya da işte Hakan Gündüz'ün her sabah işe giderken orada olduğunu duymak istiyorlar.
Evet.
Onu bir dost gibi, ya Hakan Gündüz hepimizin arkadaşı gibi, dostu gibi, yani yıllardır çünkü onu dinliyoruz.
İşte o kadar alışkanlık olmuş ki sabah işe giderken onu dinlemek herkes için. O yüzden yöneticiler onu çok söyleyemiyorlar. Belki ellerinde olsa söylerlerdi, daha kolay az kişi çalıştırmak ama söyleyemiyorlar. Çünkü hakikaten radyonun sıcaklığı başka bir şey. Ve dediğim gibi radyo hiçbir zaman gündemden düşmüyor farkındaysanız.
Evet.
Yani düşmüyor her zaman.
Umarım da düşmesin, böyle devam etsin.
Evet, evet.
Turizm şenliğine gelecek olursak siz birkaç senedir sunuyor, değil mi?
Galiba 6. yıl falan oldu benim buraya geldim.
Evet, epey olmuş.
Evet.
<laughs> O zamandan <laughs> ne güzel.
<laughs> İkinci vatanım Alanya. <laughs>
Ben turizm şenliğinden biraz bahsetmek istiyorum. Başka yerlerde de sunuculuk yapıyorsunuzdur.
Gidiyorum festivallere.
Kıyaslayacak olursanız nasıl buluyorsunuz? Katılım nasıl? Halk nasıl görüyor festivali?
Katılım çok güzel. Hemen şeyi anlatayım. Dün Feridun Düzağaç konserden önce konuşuyorduk. Biliyorsunuz onlar daha çok hani üniversite konserlerine giderler. Bir de rock konseri olduğu için halka açık bir konser de kolay değildir.
Hı hı.
İşte Feridun Bey dedi ki ya biz böyle konserlerde biraz zorlanıyoruz dedi. Çünkü bilmedikleri şarkı olursa hani insanlar gitmeye başlıyor halk konseri olduğu için. Ben dedim ki çok rahat olun. Burası Alanya. Emin olun o kadar güzel geçecek ki konser dedim. Ve hakikaten de sonunda da söyledi. Çünkü burada çok ciddi gerçekten bir rock dinleyicisi var.
Evet.
Geçen yıl da biz Gripin'i getirmiştik Radyo D olarak. Mesela son Ferhat Göçer konseri çok muhteşem geçmişti. Çok kalabalıktı. Herkes bekliyordu. Son gün Gripin vardı. Ben dedim ki hani Gripin'e herhalde dedim o kadar ilgi olmaz. İşte biraz daha hani az kişi, daha çok gençler olur filan. Öyle geçer dedim. İşte biraz dedim belki sönük bir kapanış olur. İnanılmaz kalabalıktı. Bu arada onların plak şirketinden, Sony Müzik'ten bir arkadaş da gelmiş. O konser esnasında şirketi arıyor. Abi diyor burası çok güzel diyor, muhteşem. O kadar güzel geçti ki pankartları açmışlar. Yani grup üyeleri de çok memnun kaldı. Yani biz zaman zaman buraya sanatçıları getirme konusunda yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Belediye ile beraber biliyorsunuz çalışıyoruz.
Evet.
Hani çok memnun kalıyor herkes.
Ne güzel bunu duymak.
İlgiden çok güzel geçiyor. Bu yıl da güzel geçiyor yani, çok iyi.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Bu akşam bekliyoruz herkesi, onu da söyleyeyim. Türk Dünyası Müzik Topluluğu var.
Hı hı, evet, MB.
Dolayısıyla böyle işte halk oyunları ve çok güzel müzikler dinleyeceğiz. Etnik müzikler Türkiye'nin ve Türk insanının müziklerinden. Yarın da MB Orkestrası var. Onları da ben daha önce seyrettiğim için söylüyorum. Onlar da dünya müziklerinden çok güzel bir karma yapıyorlar.
Hı hı.
Kesinlikle tavsiye ediyorum onları izlemelerini.
Alanya Belediye binasının arkasına bekliyoruz.
Hemen arkasında İskele Meydanı'nda bekliyoruz.
<laughs> Hemen arkasına.
Bu arada sizin aracınızda Alanya Belediyesi'ne de bizi güzel ağırladıkları için teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Kırmadınız bizi, konuk oldunuz haber programımıza.
Rica ederim, davet ettiğiniz için ben çok memnun oldum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.